Sen şey yaptın mı?
Herkese yepyeni bir Minecraft bölümünden selamlar. Ne yaptım mı?
<chuckles> Şey bir şey gösterecektin ya videoda.
Şeker farm, şeker kamışı farmı bu. Daha sonra gösteririm. Evet, bugünkü amacımız mob farm arkadaşlar. Direkt başlayalım, zaten geldik biz. Slime farmı şurada ve yanımda bu var.
Misafirini tanıtmayacak mısın?
Hayır, seni tanıyorlar zaten.
Bu.
<laughs> Evet.
Bu. Bu. Bu.
Şimdi şimdi slime farmı şurada. Biz de bu tarafta bir yerdeyiz işte, arkasında dibimizde mi? Kasıyor mu benim? Bir tık daha genişletsek mi burayı?
Optifine yüklü, Optifine. Modların içine at. Ha, Shader'la oynuyorum, kasma yok.
Buraları kessem. Daha videoya ayarlıyorum. Tamam. Şimdi sandıkla başlıyoruz. üç tane double diyor. Yan yana şöyle aynı. Bir de bunun üzerine yapacağız değil mi şöyle? Böyle değildi. Arkasına sandık koyuyor. Bunun bir üstüne. Tamam. Şöyle şöyle şöyle. Böyle yapmıyor biz. Bir yandan koyuyor. Şöyle de artık benim. Şöyle aldım arkadaşlar kendime. Sonra böyle. Şimdi şöyle bir <laughs> şöyle videoyu durduralım.
Kendi gölgemden korktum.
Sen shader açınca isim etiketini değişti lan.
İsim etiketim nasıl değişti lan?
Gölgeli oldu shift basınca. Şimdi aynı bu şekilde yaptıktan sonra platformu genişlesene sen ya. Daraldım biraz biliyor musun?
<chuckles>
Şimdi üçüne üsttekilere hopper koyuyoruz. Ananı avradını. Ve beşe beşlik oyun kasma artık. beşe beşlik bir toplama alanı yapıyoruz. iki, üç, dört, beş. Böyle trafik oluşmasın diye hepsine ayrı web'den veriyorum. Ayrı. Bakını bakını. Dur şimdi videoyu bir durduralım. Video devam ediyor. Trafik oluşmasın dedim. Gittim diğerlerine bağladım. Şimdi ne diyor bana? Şimdi yapı bloğumuzu alıyoruz. Burada. Sonra bir blok yukarı çıkıyoruz. Normal yapı bloğu dışında. Sonra yapı bloğunu koyuyoruz. Daha sonra ne diyor? Etrafını aynen aynı şekilde Enderman farmı gibi bunun etrafını bir sıra kapatıyoruz. Şu anlık bir sıra en azından. Bunu yaptıktan sonra ne yapıyoruz? Her bir yöne yedi mi gidiyoruz galiba? iki. Yok. Toplamda sekiz oldu. Galiba. Aynen öyle. Toplamda sekiz oluyor. üç, dört, beş, altı, yedi. Buralar toplama alanı değil mi bunları? Suyla buraya kaydıracağız. üç, dört, beş.
Ya Beyz'in orada koca bir boşluk açtım. Evini oraya yapsana. Çok uzağa gitmeyiz. Pek de bilmiyorum.
Olur, fark etmez.
Muhtemelen de bunun içini dolduruyoruz değil mi? Burada yardıma gelebilirsin bak. Değil mi? Dolduracağız. Aynen. İçeriği yapı bloğuyla dolduruyoruz hatta. Shulker da var, alabilirsin. Kare bir şekilde yapıyoruz.
Merhaba.
Bana merhaba arkadaş. Kare bir şekilde dolduruyoruz burayı. Orta.
Buradan Shulker'a erişebilecek miyim? Ben niye buraya geldim ki?
Ha, elindeki netherrack'le çıksana. İlla roketle çıkmana. Normal yapı bloğu, yarım blok değil. Ay. Arkadaşlar biz burayı kapatalım, gelelim. Evet arkadaşlar, burayı kapattık şimdi biz. Kapattıktan sonra önce bir çıkış yeri yapmamız lazım değil mi? Kanadımız var, evet, blokla giriyoruz. Var mı itirazı olan? Cam almadan geri geliyorum ya, çaktırma. Şimdi suları da alıyorum.
<laughs>
Camları alıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yukarı çıkıyoruz. Ardından şöyle bir kenara koyuyoruz. Bir üstüne bunu koyuyoruz. Bunu kırıyoruz. Ve buranın etrafını komple kapatıyoruz. Ardından tüm köşeleri de bu şekilde yapıyoruz. Yapıp gelelim. Allah'ın köle. Hoş. Kazmanda ipeksi var değil mi? Yanlış koyarsın.
Var.
Köşeleri üçlü yap.
Videoyu bana da atsana. Okey.
Üçlü üçlü. Kenarlarından da koy. Aralara da su gelecek muhtemelen. Attım videoyu. Cam artacak bu arada. Evet, şimdi camları da koyduk. Dediğim gibi köşeleri şöyle üçlü yapıyoruz. Sonra ortadan dört blok yukarı çıkıyoruz. Ve dördüncüye dispenser koyuyoruz. Shulker'ları yukarı kaldırıyorum ya.
Yukarı getir.
Bu platformu da netherrack'ten yapmasaydık.
Düzeltiriz.
Sonradan aklıma geldi, buraya koyduk çünkü. Neyse, bunları şimdilik buraya atalım. Şimdi bize ne lazım?
Ya blokları attım geri burada.
Evet, evet, mi? Dispenser, Observer lazım diye tahmin ediyorum. Şimdi arkadaşlar dört blok sonra dispenser'ı böyle dikey bir şekilde koyduruyor. Ve yanıma gelsen de. Netherrack'larla yol yap. Ardından yapı bloğuyla attım attım.
Direkt o kadar yok.
dört, beş, altı, yedi blok gidiyoruz arkadaşlar.
Hı.
yedi yana. Burayı kare yapmıyorduk ama değil mi Oktay? Ben öyle hatırlıyorum.
Çaprazlama yapıyorduk burayı.
Videoyu açayım da.
Aynen çaprazlama kanka.
beş, altı, yedi. O da yapıyor, ben de yapıyorum.
dört, altı, bitirdim onu. <laughs> üç, dört, beş, altı, yedi.
Kanka bitirdim de. Ya ben bloklarımı bırakmışım aşağıda.
Aralarında olacağız.
Hep kare değil ha.
Evet. Biliyorum canım. Şimdilik kesmesem. Şimdilik kesmeyeyim. Doğru. Çok da uzun sürmeyecek lan aslında Oktay. Sonuçta bunu tekrarlayacağız kalanda da.
Hı hı.
Observer'ı nasıl aldım koydum oraya ya. Böyle dışarıdan yapalım. Bir devamını da bakayım da onu da söyleyeyim, ondan sonra keseyim diyor arkadaşlar. Adam daha dolduramadı. Ama bir dakika ya abi. dört F P S'e düşüyor. Garip anladım. Tamam. Sonrasında orayı Oktay doldura dursun abi. Ben de şurayı anlatayım. üç tane blok koyduruyor. Ortayı kırıyor. Observer'ı da aşağı baktırıyor değil mi?
Hı hı. Az çok hatırlıyorum işte şeyi. Aynen.
Yukarı bakıyor.
Yukarı bakacak zaten.
Ha tamam. Altını da kırıyoruz arkadaşlar. Üzerine de dispenser koyuyoruz. Bunu tekrarlıyoruz. Biz bunu yapıp gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi on tane platformu yaptıktan sonra ki on tane bizim yaptığımız beş yirmiye kadar yapabiliyorum. Bu köle diyor, ben demiyorum. En sonuncuya dispenser'da koyduktan sonra altına slab koyuyoruz. Doldursan alan köle. Ve on dört blok iki tar- dört tarafa da gidiyoruz ve kare bir şekilde dolduruyoruz arkadaşlar. Yine doldurup gelelim, ardından saat yapacağız. Dur lan saymadım.
<laughs> Yedi zaten buraya kadar.
on on dört.
Abi kafamı karıştırma işte.
Benim de kafa başı.
<laughs>
dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört,
on üç, on dört,
beş bin iki yüz elli dört, beş bin iki yüz elli beş. Ramazan. Ne?
beş, altı, tamam. Doğru.
Ramazan. Ne?
Niye?
<laughs>
<clears throat> Şey şey.
Altınları bozdurduktan sonra bana kıyafet alır mıyız? Sana konuşma demedim mi lan? Bak yine unuttum. Mob Farm'ı çalışıyor bu arada aşağıda, farkında mıyız?
Farkındayım kanka.
Arada bir okuyorum havada.
Çak, çaktırmıyoruz, devam.
Buraları kesmeyebilirim, haberin olsun. Video çok kısa olursa.
Hızlandırabiliyorsan hızlandırırsın.
Yok yok, o anlamda hızlandırabilirim. Aşırı kısa olmasın, aşırı uzun da olmasın. on yedi, on altı dakika ile yirmi dakika arası tut. yirmi dakikayı geçer herhalde ya buraları koymazsam. Buraları koymadığım halde çok kısa olursa onu, onu diyorum koyar.
Ramazan.
Ya.
<laughs> Ben yakışıklı mıyım sence? Amına koyayım ben iki yeri doldurdum neredeyse. Sen daha çizgi çekiyorsun. Sikeceğim ya.
Ben çizgiyi çekiyorum kardeşim, sen doldurmana bak.
Böyle arada bir alnını falan da sile çok çalışıyormuş gibi de.
<laughs> Tabii oğlum, ne zannettin amına?
<laughs> Tenin elinde sil. Oh yorulduk falan da yap böyle. <laughs>
Oğlum gölge çok iyi duruyor. Vale. Burada vuracağın o kadar belliydi ki.
O so o.
Bana para ver, bana para ver.
Ananı
Kendine düştüm.
<laughs> Görmedim tamam.
Tamam.
Buraları koyayım böyle komik anlar diye.
<laughs>
Şak diye sana vuruyoruz. En son sen bakıyorsun bana.
Yok. Video arkası olanlar.
Değil mi?
<laughs>
Short videosu olarak atabilirim de short videosunu ayarlayamadım. Çözünürlüğünün küçük olması lazım ondan. Geriye geliyor ya bir de geriden yapıyor.
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi burayı da doldurduk gördüğünüz gibi. Burası otuz beş otuz beş olması lazım, bilmiyorum. Saymadım. Da neyse. Şimdi en sonki <laughs> dispenser'ın yanına yedi şer, yanlarına yedişer blok gidiyoruz. Slab'le yine dört beş yedi.
Yatsak mı?
dört beş altı yedi. Yatak aşağıda. Git getir getirebilirsin. Sonra arkadaşlar şurayı şu şekilde yapıp şurayı bu şekilde yapıp burayı da dümdüz kapatıyoruz.
Zombi.
Slab'leri verir misin? Kaldı mı? Ya var, tamam.
Aşağı düşen slab'leri almış zombi.
Burayı kapatıyoruz arkadaşlar. Sonracığıma daha işimiz var ya. Bunların hepsini alalım. Hepsini alalım. Arkadaşlar şalteri buraya atıyoruz. Eylemesini. Videomuzu başlatalım. Bakalım. Burayı başlatamadım. Tamam, başlattım. Buraya repeater'lar atacağız değil mi? Evet, bu, buraya komparatör atıyoruz arkadaşlar lever'dan sonra. Açıyoruz. Buraya redstone koyuyoruz. Sonra buradan full repeater muhtemelen. Yani bunları full açacağız. Evet, bunlar buraya kadar geliyor en azından.
Uyu.
Gelelim arkadaşlar. Var ya o edit.
Ne?
Niye durduramıyorum?
Sonuna kadar yapıyoruz değil mi? Evet. E sen tiklerini sonuna kadar açsana onları. Bu video bir durabilir mi? Küfür basmadan önce. Buraya kadar getiriyoruz. Sonra buraya iki tane redstone koyuyoruz. Ardından full tekrar repeater'ı gönderiyoruz. Bunlar saat görevi görüyor arkadaşlar. Allah Allah. Yok ya.
Allah Allah. Yok ya.
Tamam. Hepsini açtıktan sonra arkadaşlar. Bırakmamış. Aşağıya hunilerin üzerine koy diyecek değil mi? Kamp. Aynen öyle. Kamp ateşleri elimde. Sen buraya hallede dur. Ben gidiyorum aşağı. Aşağısı çok riskli. Despawn falan mı etseydik onları be? Biraz uzaklaşır mısın hatta ya? Şu an despawn olmuşlardır. Uzaklaştıysa Oktay. Oktay orada A F K duruyor. Uzaklaş lan oradan. Ay. Heh. Onlar da despawn olmuştur. Tamam. Buraya hızlıca girebilirsem aşağıya. Tamam. Girdim arkadaşlar. Evet, şimdi buraya kamp ateşlerini koyuyoruz arkadaşlar. Yok ya.
Ha, benim yaptığım daha otomatikti. Hepsi otomatik ölüyordu.
Düşerek mi?
Aha.
Bu da ölür. Sonracığıma magma blok da koyabiliriz. Magma bloktan toplamaz yani. Bir vagon yapmak lazım. Sonra arkadaşlar dışarıya bir yere sınırsız su kaynağı yapacağız deyip de bunu okyanusta demedim. Tamam, yok bir şey. Sınırsız su kaynağı yapmıyoruz, hayır. <laughs> Gülmemek için tutuyorsan kendini tutma.
Bunu
Sen ne ara su koydun buraya mı? Bütün köşelere su koy diyor arkadaşlar. Adam what the fuck amına koyayım, adam önümden gidiyor. Lan dur. Sen yukarıyı açtın mı?
yok, yukarısı kapalı şu anda.
Yani repeater'ları hallettin mi? Tüm kenar tüm kenarları da su yapacağız Oktay.
Repeater'lar çalışıyor.
Onu almayacağım lan, dur. Buraya sınırsız bir tane yapıp videoyu bir durdurabilir miyim? Durduramıyorum. Tamam. Şurayı bir yapalım mı Oktay? Öbür tarafa gidiyorum. İlk nereye koydu bu arada? Ona bir dikkat edin. <clears throat> Tamam, köşelere koyduktan sonra Şu suyun aktığı uç kısım var ya, oradan koymaya başlıyorsun, tamam mı? İçeriye koyma, sınırsız olur burası. Komple okyanus olur komple. <laughs> Bu bir.
Bir şey diyeyim mi?
Heh.
Ben roket almamışım.
Roket yok. Elinde roket ya işte. Roket almamışım da.
Roket aldım dedin ya ama sistemden.
Attım sana yirmi tane. yirmi tane yani, merak etme, üç stack falan değildi. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun lan? Adam öldü.
Roketi boşa harcamamaya çalışıyorum şu an.
Kanka mob farmını yaptık. Ben yapıyorum bu arada suyu. Sen de videodan bakıp A F K yerini halletsene. Diyeceğim de şeyler bende. Neredesin? Yanıma gelebilir mi? Ananı. Uf, düşüyordum. Knockback'le aşağı atayım dedim de. Farm şimdiden çalışsın dedim de olmadı. yüz tane mi demişsin? iki yüz. Abi.
Bir senden.
Zombiyle kapışıyor.
<laughs>
Farm yapmadan farm çalışıyordur değil mi? Heh, A F K yerini yap. Videodan bak. Yok olmadı. Al bu da kullan, lazım olur. Hep de lazım olur. Buraları buraya Oktay su koymuş zaten. Burayı kırarak ineceğim. Ama niye tak atamıyorum Smite beşler? En üstte de su koyuyoruz değil mi?
En üsttekine su koyma. Yarım blokla yaptığımız yere su koyma. doksan ikiye kadar mı çıkacağız?
Tamam.
iki yüz.
doksan iki blok o şeyleri kullanacaksın. Elindeki bütün şeyi kullan işte. Adını unuttum, iskeleyi. Ona göre tam sayısı var onun.
<clears throat>
Y level doksan iki blok yukarıya işte. Şu an kaçtaysak o tepedeyken. Hı.
Hı hı. Anladım da bana roket atsana. Yukarı çıkmam lazım.
<laughs> İttirme lan beni, gerizekalıdır. <laughs> Düşeceğim. Oturdum yemek yiyorum, bir de shift basarak sana bakıyorum ya orada.
Aa.
<laughs>
Oy.
Tamam. Arkadaşlar mob farmı bu kadar. Bitti.
<clears throat> Buraya da başka bir işim var mı gösterebileceğim bir şey? Şimdiden çalışmaya başladı zaten. Bir geldi birkaç iskelet. E açık mı? Açık değil. Açıyorum sistemi. Vatana millete hayırlı uğurlu olsun Oktay.
Ha.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izleyip destek olun.
Tüm kaplarda su varsa var mı?
Falan.
Bunları da bir kontrol et.
Videonun çıkışını yapayım da daha sonra aşağıda düzenleyeceğiz ya, daha dekorasyon yapacağım burada. Bir sonraki bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.